EIP'ler 7002 ve 7251 gibi yeni Ethereum Improvement Proposal geliştirme teklifleri 2025 sonunda oylanabilir. Bu tekliflerle validatörler daha esnek hale gelecek, stake edilmiş ETH'lerin kontrolü daha akıllı ve güvenli olacak. Sonra Z2 Zero Conv Delete Layer 2 ağların yaygınlaşması, bunlar da Ethereum için güzel haberler. Bunlar hem hızlı hem de büyük zaman dilimlerinde bize büyük farklar katılır. 5. Gerçek varlıkların RWA tokenizasyonunu arttıracak. Bankalar, gayrimenkuller, tahviller gibi gerçek varlıklar Ethereum ağına tokenize edilebilecek. BlackRock, Citi, Citibank, JP Morgan gibi büyük firmalar ETH altyapısını kullanıyor olabilecek. Bu trend 2026'ya kadar büyük ekonomi dönüşümü başlatabilir hatta.